Deniz, Foça'nın kalbi. Binlerce yıldır balıkçının, denizcinin, korsanın, seyyahın sofrasını kuran bir bereket kaynağı. Ve bu kıyılarda doğmuş bir lezzet var: Korsan çorbası. Bu çorba buranın balıklarıyla yapılır. Foça'nın yalnızca Foça'ya özgü sularından çıkan topan kefal, mavraki, sarpa. Yanlarına katılır mevsim otları: Nane, maydanoz, kekik, adaçayı. Ev yapımı tarhana, bir tutam pul biber. Ve binlerce yıllık bir sır. Antik çağlardan bugüne uzanan, balıklardan yapılan fermante sos garum. Korsan çorbası bir tarif değildir, bir ruh halidir. O gün denizde ne varsa, kıyıda ne bulunursa, eldekiyle yetinmenin ve onu lezzete dönüştürmenin sanatı. Bir tencereden çıkan bereket on kişiyi doyurur. Her Foça evinde farklı bir tat, farklı bir anı taşır. Foça'da bu çorba sürdürülebilirliğin simgesidir. Buranın balıkları yalnızca sofrayı değil, Foça'nın kültürünü, doğasını, denizle kurduğu kadim ilişkiyi de taşır. Mevsim sebzeleriyle zenginleşir, her balıkla uyum sağlar. Foçalılar bilir ki bu çorba sadece karın doyurmaz, insanları bir araya getirir, hikayeleri paylaşır, geçmişi bugüne bağlar. Basit olan güzeldir. Paylaşmak en büyük zenginliktir. Buranın balıkları. Foça'nın denizden gelen hikayesi. Bir tabakta tarih, bir tabakta doğa, bir tabakta insanlık.